Arkadaşlar, bugünkü Hunger Games'in 11. bölümüne hoş geldiniz. Bir sürpriz var demiştim. İşte sürpriz. Dı dı dı. Yanımda Rüzgar var. Rüzgar.
Evet, ben varım arkadaşlar. Şimdi ben video başlıyorum.
Evet. Hadi başla.
Speed Games'te herkese merhaba arkadaşlar. Ben Rüzgar. Bugün sizlerle hangi sürpriz arkadaşlar? Yanında bir sürpriz var. Ege var yani.
Aynen başlıyor kanka bak.
Beni takip et ya da ortaya git. Boş ver orta. Vur. Açtım. Bir de arkadaşlar texture pack kullanıyorum.
Ben de iki tane demirim var. Stick var mı?
Var. Gel gel, boş ver. Sonra yaparız.
Bana stick ver.
Ortada yapmayalım, gel.
Iron ingot ve bir tane golden var.
Bu texture pack'i ben yaptım arkadaşlar. İlerlerde texture pack yapmayı göstereceğim.
Ben texture pack'i kapatacağım. Bir bekle lan, öldürüyorlar.
Sağ tarafa geç oğlum. Texture pack'i aç.
La oğlum.
Kapatma. Dur, dalıyorum ben, taş kılıcım var.
Neredesin?
Gel gel, ilerideyim.
Göremiyorum seni.
Gel. Armorum.
Ben bir dakika armorlarımı gireyim bir dur lan.
Boş ver, gel gel, burada giyme oğlum ya. İleride giy.
Girdim.
Aa, adam geldi işte, al. Ha, keselim onu, keselim keselim, hiçbir şey yok.
Kaç kaç. Ben kaçıyorum. Ben de onu keser. O benim iron kılıcım olacaktı ya. Versin.
Oba. Tamam, iki steam oldu. Adam geldi arkadan.
Kaan bana bir tane ver. Ananı sikeyim, öldüm.
<laughs> Ananı sikeyim, öldüm. Koş koş. Kovalıyoruz adamı.
La bana vuracak. Heh.
Koş koş, vuramaz oğlum 2 saat.
Gel orospu. Orospu yapsak.
Gerizekalı takıldı. Vuramadım.
La ben de takıldım. Buş. Kanka sana buz atacağım.
Vur.
Kanka bana buş mu? Buş mu? Buş mu?
Gerizekalı önde olan benim.
Önde olan senmişsin. What the fuck?
Aha, o da öbür adama da alacak. Ha, şimdi ondan da itemları kasarız. Abo.
Kanka kaç tane demir var?
Dur dur. Bakayım mı? Hiç demirim yok.
Kanka benim
Dur dur, yemek yemem lazım.
de ya, ben çiğ yiyeceğim.
Şimdi adam öldürdü. Sen niye bana dalıyorsun?
Kanka sana buz mu at? Sana buz attım buz.
Adam zaten öldü. Şöyle videodayız.
Kanka bana armor ver biraz.
Çok güzel gidiyoruz, dur.
Armor at bana.
Tamam dur. Başka sana ne lazım? Chestplate'i giy. Ondan sonra
Abi ben cidden bu video bitti de ben texture pack'i kapatacağım. Baksana abi, altın göğüslük gel.
texture pack kapatamazsın. Videoda olmaz.
Kanka video bitti.
Videoda gidiyor. Şey oluyor.
Video bittiğinde gerizekalı.
O he, tamam.
Çakman var mı?
Chain altından daha iyi. Chain'i giy.
At. At kanka.
Steed al. Ayakkabı attım değil mi sana?
Ayakkabı var. Kanka ben...
Tamam.
Kanka taş kılıcın var mı? Ben de sana altın attırım karşılığında.
Bende zaten altın var. Wood'um var. Ne atayım sana?
Taş kılıç lazım ya.
Taş kılıç yok. Tahta var. Al tahtayı, dur. Al tahtayı. Sende kılıç yok mu?
Çakmak var bende. Ben eşya... Kanka gereksiz eşyalarını buraya yak. Bir dakika.
Yanmıyor yanmıyor. Bu sürümde olmuyor. Hunger Games'te olmuyor yani. Yoksa yanar.
Oluyor oluyor oluyor, bir dur. Ben yakacağım.
Olmuyor.
O benim de iki tane stick'im var. Ben seni dinlemem.
Ben attım geri zekalı. Gel gel hadi.
Kanka ben seni dinlemem.
Item kasacağız oğlum, gel şuraya.
Ben seni dinlemem vallahi, ortaya gidiyorum.
Deathmatch'te şerefsizlik yapmak yok bu arada.
İkimiz de video çekiyoruz yani.
Yani.
Ya.
Chest.
Ne var?
Apple.
Aa, Golden Apple değil arkadaşlar o.
Yani texture pack'te öyle.
Aynen. Kanka kanka.
Elmas balta herhalde bu. Alayım şunu.
Elmas balta değil.
Armorları giydim ben, lagdan gitti.
Kanka şey var mı?
Ha, ne var?
Taş kılıç var mı? Yemek at biraz ya, yemek yok.
Dur. Bu neymiş? Golden.
Kıstım.
Golden. Yemek mi atayım?
Aynen yemek de at.
Canın az değil ki. Neyse al gene de.
O olsun adam saldırdığında yani sıçarlar ağzına.
Al şunları. Ege senin sesin tam gelmiyor olabilir videoya. Tamam gel.
Nerede? Yemek at. Bir tane attın lan.
Al amına koyayım. Onda da bir tane texture pack var. O da videoda. Güzelmiş aslında senin de texture pack'in.
Abi ben ama zırhlara baksana ama zırha baksana ya. Bir de ay yanlışlıkla vurdum sana, pardon.
Ölüyordum. Apple bu texture pack'i ben yaptım.
Olsun.
İlerlerde de paylaşırım texture pack'i. Şuradaki Epic'i alacağım ben. Epic miydi hatırlamıyorum.
Abi biraz ben de sandık açayım. Onu ben açayım Allah rızası için ya.
Uy açtım. Yes.
Kanka chestler yenilenmiş.
O zaman bir daha açalım.
Hiçbir bok çıkmadı.
Gel gel içeridekini bir daha alalım.
Aa, bunu ben alayım Allah'ını seviyorsan ya.
Abi bulan alsın işte.
Abi bulan alsın diyorsun da yani ikimiz de buluyoruz yani.
Çıkışınca paylaşırız. Çıkınca paylaşmıyorum oğlum ben sen de sanki.
Taş kılıç var mı içinde? <gasps> Taş kılıç ver, taş kılıç ver.
Al. İçeriye bıraktım şöyle gereksiz itemları.
Çekil o, çekil o. Ve abi sana yanlışlıkla vurdum.
Mal.
Oğlum, abi bir dakika arkadaşlar, bir dakika ayarlardan sonra yapmam lazım.
Gereksiz armorları bırakayım ben şuraya. Yayı bırakayım.
Kanka hadi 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 hadi.
Şunu bırakayım.
Let's go, let's go, mu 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 mu.
Şimdi şuradaki chest'i alacağım. Gel sana crafting bulalım.
Oha oha oha.
Gel gel ben bıraktım onları gel.
Yayı da alayım.
Gel gel sana kılıç yapacağız.
Benim iron kılıcım var. Iron kılıcım var az.
Ok buldum, yayla okum var. Chestplate. Sana ayakkabı buldum.
Demirden mi?
Bir de chestplate var.
Abi bana yemek dağıt biraz.
Chain.
Neredesin ya?
Gel şu sağ evdeyim.
Sahil mi? Sahil nerede ama?
Sahil değil, sağdaki ev. Çıkınca sağ eve gel bak. Bekliyorum. Zıplıyorum. Gerizekalı sen nereye gittin? Şu tarafta, şu taraf. Ha, şurada bir tane ev olacak. Gel arkadaşlar şey olabilir. Ege ile cihaz yakında olduğu için sesler kötü geliyor olabilir.
Lan! Lan kaldım burada. Bak dur.
Oğlum oradan geçme işte. Tamam o evin yukarısındayım ben. Ben de yayla ok var.
Kanka ben ortaya gidiyorum. Çabuk. Takip et beni.
Neden ortaya gitme? Tamam o zaman ortaya git, ben geliyorum.
Tamam ben yemek alayım.
Ortada boşalan chestlerde yenilendi. Belki ortaya kimse gelmemiştir.
Abi geldiyse ölmüş olabilir. Ölmüş olabilir. Hayır ölmedi. Hayır ölmedi.
Görüyorum ben seni, dur bekle.
Kanka ben de donup kasıyor arkadaşlar. O yüzden ben biraz kötü savaşabilirim yani. Baksana 2 dakika. Koş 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 koş. Let's go let's go. Mu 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 mu.
Chest. Uy full iron'ım.
Sana da armor vereyim.
Kanka bana da chest plate vereceğim tabii, değil mi? Değil mi lan? Değil mi lan? Değil mi?
Lag'ı kes.
Abi adam mı var?
Ya lag'a bak.
Abi adam var.
Gel buraya, gel gel gel.
Adam var.
Tamam gel.
Adamın ayrı şeyi
Ayran. Evet, ayranı var.
diamond baltası var lan.
What the fuck? Yayla geliyorum oraya.
Çabuk gel. Beni görmüyor. Beni görmüyor.
Geliyorum. Nerede?
Beni görmüyor.
Ortada mı?
Abi ben lag yüzünden. Abi bir dakika kaldı bana ne?
Geliyorum, arkandayım. Dur dur oğlum, bekle. Dalma.
Çabuk çabuk.
Bensiz dalma.
Oğlum bir dakika. Bir dakika kaldı.
Hayır, 2 dakika var.
Sinsice. Sinsice kırıttım.
Geliyor adam.
<gasps> Gördü gördü gördü. Sikiyor beni. Sikecek beni. Ah! Kaçıyor mu?
Ok attım.
Ok attı.
Dal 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 dal. İki kişiyiz. Şimdi bizi kapışıyor sana gerizekalı.
Ağzını siktim çocuk. Ananı siktim çocuk. Nerede lan?
Gel. Chestleri al sen. Chestleri al.
Tamam.
Boş ver. Diamond.
Abi 4 tane yani 2 tane iron kılıç. Aa, kanka al sana iron kılıç vereyim.
Dur dur, boş ver.
Diamond buldun mu?
Dur dur.
Ah.
Full iron'ım ben.
Abi bak.
Çekil.
Ananı sikeyim. Öldüm lan, öldüm öldüm. Ödeyeceğiz.
Yok aman.
Aa, kanka bana hani chest plate'ler vardı ya.
Chest'e bıraktım şu chest'e.
Ben de iron kılıcımı alabilsem.
Ben de iron kılıç yapayım hemen.
Ama ben sana iron attım. Iron kılıcı attım gerizekalı. Hangi sandıkta? Aa, ekmek var, ekmek alayım.
Değerli.
Oğlum hangi sandıkta?
Oğlum şu sandık kim mal?
Hangi?
Gerizekalı üstünde olduğun.
Yok.
Ya mal bu çocuk ya.
Oğlum öleceğim kalacağım.
He tamam, koydum bu chest'e bak. Aç, şu an açtım chest.
Ay başladı ya, başladı ya.
What the fuck? Ben kılıç yaptım. Kes adamı, kes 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 kes. Bug'dan. Bug. Yes. Itemlar.
Bir dakika kanka, benim canım az.
Dalma bu arada.
Benim canım az. Benim canım az.
Olabilir, tamam.
Bir dakika dur.
Kapışıyor muyuz? Öbür uca geç. Çabuk çabuk çabuk.
Bir dakika bir dakika. Bir dakika daha bitmedi, bir dur ya.
Tamam, dalmıyor mu oğlum? Cıvıtma lan.
Dalma dalma dalma.
Şunu şöyle yapalım. Başlıyor muyuz?
Bas diyoruz. Bas diyoruz.
Sen de aynı kılıç var mı? Dur lan, geri geç oğlum, geri geç lan.
Lan lan oğlum senin okun var. Haksızlık. Biraz bana da ok var.
He oldu. İki yarı yarı atılmıyor.
Başladık mı?
Başla.
Oha oğlum. Oğlum sende fake var, bir dur.
Bok fake var. Ok fazla can getiriyor bu oyunda. GG.
Oğlum oha ne yaptın lan?
Güzel bir Hunger Games arkadaşlar.
Neredesin?
Kazandığım için biraz like istiyorum arkadaşlar.
Dislike atın arkasına. Neredesin?
Dislike görürüz. Neyse arkadaşlar, bir sonraki Hunger Games'imizde görüşmek üzere. Kendinize bakın. Like atmayı unutmayın. Bye bye.
Evet.
Neyse arkadaşlar, videoyu burada bitirelim. Kaybettim. Çünkü adam bir ok attı
Abi ok fazla can götürüyor, anladın mı?
benim anamı sikti şimdi. Ama aslında şöyle yapacaktı arkadaşlar. Maç başlamadan önce zırhları bana verecekti. Sandığa koymayacaktı. Ben onları giyecektim. Sonra bana biraz ok atacaktı.
Mal koydum orada chest'e.
Ama 15 aradan 5 saniyede hemen nasıl alayım gerizekalı.
Videoda kanıtım var lan.
Neyse arkadaşlar, videoyu burada bitirelim. Kaybettim ama neyse 12. videoda Rüzgar yine yanımda olacak değil mi kanka?
Belki.
Belki değil mi?
Şimdi Hunger çekeriz.
Neyse arkadaşlar, videoyu burada bitirelim. İyi günler. Abone olmayı unutmayın. Varsa cidden beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Bye bye. Yuhu, yuhu. Yeah motherfucker, yeah motherfucker.